Herkese yeniden merhaba. Yine bir hafta sonu dışarıdayız. Bu hafta sonu çok fazla gezmeli de olmayacak. Daha çok evde olup bir şeyler düzenleyeceğiz ama ondan önce hava bugün çok güzel. İlginç bir şekilde 21 derece. Onun için dışarı çıktık. Şimdi Mika'yla bir köpek parkına gideceğiz. Sonra da eve geçeceğiz ama dedim ki neden buraları da göstermeyeyim. Bir de kaldığımız tarafları görün. Hep böyle değişik yerlerine götürdüm. Bu da normalde bizim yaptığımız bir cumartesi olsun istedim. O zaman köpek parkına doğru gidelim. Şöyle bir ortamda aklıma gelen tek şarkı Şirinlerin şarkısı. Neydi Şirinlerin şarkısı?
Hı?
Bilmem nelerin içerisinden gideriz biz. Büyük anneye, büyük anneye mi?
Saçma Şirin'in şarkısı değildi.
Ne o?
Top sistemine olan neydi?
Ha, 402 nolu sınıf.
Ha, aynen.
Hayır hayır ama Şirinlerin de bir şarkısı var.
O değil ama.
Neyse unuttum. Böyle gördüğünüz gibi doğa içinde geçiyoruz ama sorun bu kız doğa seviyor mu?
Hı hı.
Benim şöyle bir huyum var. Ben böcek gördüğüm an şuradan gideceğiz. Ben böcek gördüğüm an kaşınmaya başlıyorum. Huylanıyorum. Yani beni böyle yerlere getiriyorlar. Neyse. Onu da şuraya çek diyorum. <laughs> Göl yani. Bir de kurak alan. Kuzum. Elinde kakao torbasıyla nasıl gidiyor hayat? <laughs> Normalde her iki adımda bir çöp buluruz ama yok. Yani gerçi burada niye olsun? Kim gelip bu ormanlık alanda çöpü temizleyecek ama.
O ne demek yani?
Şimdi kim gelecek? En azından sokakta olunca çalışanlar.
Ormanda çöp atman gerekirse yere mi atacaksın?
Ha işte çöp getirmeyeceğim buraya. Ya da elinde taşıyacaksın sokağa çıkana kadar.
Öyle bir şey yok. Aynen.
Nefessiz kaldım. Benden sonraki <laughs> özentiliği görüyor musunuz? <laughs> Yürürken şöyle bir yer gördük. Üstüne çıkıp bakacağız. Hiçbir fonksiyon olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal manzarası güzeldir. <laughs>
Aferin güzel.
Good job. Bu arada ben merdiven çıkmayalı bayağı yıllar yıllar oldu.
Ne güzel, bayağı her yeri görüyorsun.
Şu altından geçiyoruz. Şurada aslında resim çekebiliriz belki dönerken. Niye insan üstü çıplak koşar, biri bana bunu açıklasın. Geley hazır mısınız? Neden? Neyse. Yoruldum. Yaklaşık neredeyse 40 dakikadır falan. 40 değil de bir yarım saattir yürüyoruz büyük ihtimalle.
Şey günlerime döndüm. İlkokulda böyle bizi piknik günlerine götürürlerdi. Ondan sonra orada işte arkadaşlarımla sepetlerine falan gezerdim. Hatırlayanlar vardır eminim. Öyle bir yere <laughs> benzettim. Böyle şurada da okul var zaten. Sonunda köpek parkına geldik. Orayı hatırlattı bana, böyle piknik yapardık. Ondan sonra orada ordu şeyine giderdik genelde, yanlış hatırlamıyorsam. Dondurma falan alırdık. Güzel ortamlarda. <laughs> Neyse, köpek parkına gidiyoruz. Maskemi takayım. Oradan da size video çekerim. Şurada bir Shiba daha var. Çok yaklaştırmak istemedim. Belki adam göstermek istemiyorsa kendi köpeğini diye onun orada olan ama tek ikisi Mika'yla oynuyorlar.
Mika'ya ihanet.
Köpek parkından çıktık. Diğer Shiba'yı gördünüz zaten, 8 aylıkmış. Ondan sonra çok şirin bir köpekti. Mika ile pek oynamadılar çünkü Mika pek oynamayı anlayamadı büyük ihtimal. Böyle kendi etraflarına takılıyorlardı ama inanılmaz şirindi. Tabii Mika bize hiç böyle sevgi göstermediği için gösteriyor ama sevgisi diğer köpeklerden biraz daha değişik. Biraz daha bağımsız bir köpek. O köpek böyle durmadan gelip böyle kendini okşatıyordu, sevdiriyordu. Çok şirindi. Şu an saat 2. Eve gidince de bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Bu dolap temizleme olayı büyük ihtimal yarına kaldı. İşte belki bir yemek yapabilirim. Soru işareti. Bunu kimse bilmiyor. Sonra oyun oynarım. Televizyon izlerim. Öyle bir gün. Eve yaklaştık sonunda. Mika'nın tüylerini taradık. Arada yapmak gerekiyor. Şu an biraz daha rahat. Fazla yorgun ama iyi. Saat 3.30. Sonunda eve gelebildik. Bulaşıkları yıkadım, yatağı yaptım, bir de yemek yaptım. Yani yemeğimi hazırladım. Bu şey hazır noodle. Önceki videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Günaydın. Bugün pazar, evdeyiz. Biraz geç oldu ama kahvaltı hazırlayacağım. Canım da uzun zamandır yemediğim ve yemeği <laughs> özlediğim krep çekti. Onun için krep yapacağım. Size de göstereyim dedim böyle görün. Çünkü çok ilginç bir şeyler olmayacak bugün. Yemek yapacağız evde. Oyun oynamayı düşünüyorum. Uzun zamandır oyun da oynamadım. Onu bir oynayacağım. Ve şuradaki bir kaos ortamı var. <laughs> Görürsünüz zaten. Başladığımız zaman o dolabı temizleyeceğiz. Anıl'la bugün başarabilirsek bakalım ama ben çok açım. Onun için krep yapmaya başlayacağım ve soğuk kahve canım çekiyor. Hava burada biraz nemli. Böyle bir susuzluk yaşıyorum. Ve dolganlı kahve yapmaya karar verdim. Biraz zahmetli böyle mikser falan ama canım çekti yani. Bugün canımın çektiği şeyler. Kucağım, what is this kucağım? Anne ne yapıyor? Annesinin bir tanesi. Oy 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 oy.
<laughs> Anam gör. <laughs> Gördün mü?
Gördüm.
Herkesin beklediği büyük an geldi. Dolabı düzenleyeceğiz. Bu görüntüye hazır mısınız? Gerçekten emin değilim. Ben hazır değilim ama şöyle kısaca göstereyim. Ama önce şunun hikayesini bahsedeyim. Geldiğimiz zaman, yani ilk 2 ay önce falan geldik buraya. Anıl'ın dolabını çok güzel düzenledim. Askıları astım. Her şey çok güzeldi. Sonra zamanla Anıl tabii bu dolabı hiç düzenlemedi, bakmadı. Eşyalar böyle ortalıklarda, kimse toparlayan yok. Ondan sonra biz bu dolabı toparlamaya karar verdik. Ama onun üzerinden bir hafta geçti. O bir haftada ben de saldım. Değil mi? Benim de biraz dağınıklığım var şu an ama gerçekten <laughs> görmeyin. Utanç verici bir durum. Açıyorum ve şurası en düzgün yeri dolabın şu an. Böyle askılar, benim montum falan var. Burada maskelerimiz falan. Ama tada! Şöyle kapıyı tam açayım, görün. Yerden hop. Şimdi <laughs> burası <laughs> benim kısmımdı. Gördüğünüz gibi bazı yerler hala düzgün gibi. Burası Anıl'ın tamamıyla. Ortada bir sürü bavul falan. Burası da benim de. Buralarda bayağı dağınık gördüğünüz gibi. İşte bütün buralar toparlanacak. Bakalım nasıl olacak. Şu an burayı nasıl düzenleyeceğimizin planını anlatıyorum. Önce kendi eşyalarımı boşaltacağım. Çünkü benim eşyam Anıl'ınkinden az. Bunların hepsini şu yatağın üzerine yığacağım. Oradan alan açacağım. Sonra Anıl kendi işlerini halleder diye düşünüyorum. Çünkü kesinlikle dokunmayacağım. Yeminliyim. Bavulları falan kaldıracağım. Kendi eşyalarımı katlayacağım. Sonra da yerleştirme aşamasını göstereceğim size.
What could become of me? I put together all the pieces, and now it's time for me to fly away. Everything is just easy. Since you told me what could become of me, I put together all the pieces, and now it's time for me to fly away.
Size az eşyam var dedim ama komple şu an bu yatak şurası benim eşyalarımla dolu. Şimdi buraları bir birlikte şey yapalım. Katlayalım, ayıralım, seçelim. Bakalım neler kalacak, neler gidecek. Gidecek derken çamaşır makinesine tabii ki. İçeride daha böyle şeylerim var. Sporlarla alakalı şeyler var ama onlar çekmecede olduğu için o kadar problem değil ama şurayı bir halletmek lazım.
Everything is just easy. Since you told me what could become of me, I put together all the pieces. And now it's time for me to fly.
Bütün eşyalarımı toparladım. Şunlar geri kalan bavullarım. Anıl'ın içeriği toparlamasını bekliyorum. Çoğunu yerleştirdim. Şu köşeden belki görüyorsunuzdur şu kısım. Bu bir, iki ve üçüncüsü benim. Bir de şu tarafta kalan. Şimdi de ilk posta çamaşırı yıkadım. Biraz diyorum ki dışarıda takılıp işlerimi halledeyim.
What could become of me? What could become of me?
Durum raporu vereyim. Şurada kurutmadan çıkan kıyafetler var. Daha olan kıyafetler var ama dolap neredeyse oldu, bitti gibi. Sadece işte benim bu çamaşırları hallettikten sonra yerleştirip düzenlemem lazım. Sonrasında zaten size göstermeyi düşünüyorum bitmiş halini dolabın. Zaten bu videonun en baş amacı oydu. Şimdi saat 4. Herhalde bir 2-3 saattir en son beni burada gördüğünüz gibi durdum. Edit yaptım. Bir de şöyle bir huyum var benim. Videoları editledikten sonra her zaman en başa alıp, yani tamamıyla bitmiş haliyle en başa alıp baştan sona kadar izlerim. Sonradan mesela editlerken farkına varmadığım şeyleri görüyorum ya da duyuyorum. Onları tekrar üstünden geçebiliyorum. Sonra da yayınlamak için ayarlamalarını yapacağım. Şu an bu kupada içiyorum ama o benim önceki videolarda gördüğünüz büyük kupamı ben dün kırdım. Dün bayağı bir talihsizlik yaşadım. Bilmiyorum artık nasıl bir göz varsa <laughs> üzerimde kimin şeyse. Dün önce şarap bardağını kırdım. Tuz buz oldu ama yere öyle bir düştü de yani inanılmaz. Büyük ihtimal ince bardak olduğu için de ama mahvoldu. Onun üstüne yani onu temizledim falan. Sonra bulaşıkları yıkıyorum. Kupa elimden kaydı ve onu kırdım. <laughs> Sonra dedim ki nasıl bir nazarsa. Ki ben de öyle şeylere inanmam ama olsun dedim. Yine de herhangi bir şey varsa gittim. Bir de şey muhabbeti vardı bir ara. Eğer iki tane şey kırarsan üçüncüyü kırman lazım. Hani tam olarak nazarın çıkması için gibi bir muhabbet vardı. Çok eskiden. Kim demişti hatırlamıyorum. Neyse onun için gittim. Kıracak bir şey aradım. Ne kırsam kibrit yok. Kibrit kıramıyorum. Chopstick vardı evde. Gittim tekini kırdım ve ondan sonra da bir şey kırmadım çok şükür. Şu anda da hiçbir <laughs> şeyim olmadan devam edebiliyorum. Ama kupama üzüldüm ki Anıl'da biliyorsunuz kupa kıtlığı var. Şu an akşam 8. Yemek yedik falan filan. 4 posta çamaşır yıkadım. Artık son halini gösterebilirim diye düşündüm. Şimdi gösteriyorum. Burada hiç değişen bir şey yok. Yine benim ayı postu montum. Burada ve yeri görebiliyoruz.
Buraları görebiliyoruz. Önceden göremiyorduk. Şöyle hemen. Burada aşağıda ayakkabılarım var. Ayakkabılarımın üzerine sırt çantası getirdiğim iki çanta. Bu bavul benim, bu bavul benim. Şu küçük de Mika'nın bavulu. Ondan sonra şunlar direkt kazaklar. <laughs> Böyle üst üste dizince biraz fazla duruyor ama aslında gerçekten fazla değil. Şunlar tişörtler, 3 tane kot. Şunların hepsi gerisi alınan, bunlar alınan. Burada benim 3 tane işte kot ceketim, yağmurum, uzun hırkam falan var. Şurası spor eşyası ve pijamalar. Bu da böyle el kremleri, Mika'nın diş fırçası, diş macunu, gözlükler işte falan filan var. Şunlar da zaten ilk üçü benim, diğer ikisi Anıl'ın olacak şekilde. Mat getirdim. Kullanmadım daha. Tripod, Mika'nın çiş bezleri var ama buradayken hiç kullanmadı. Normalde Mika New York'ta hep çiş bezine kullanıyordu. Kakasını falan pek dışarıda yapmıyordu. Hep içeride yapıyordu. Sonra zamanla hem içeride hem dışarıda yapmaya başladı keyfine göre ama evde olduğunda da isterse evde yapabiliyordu. Buraya gelince kesti öyle bir huyunu. Yani yapmıyor başkalarının evinde. Bir de burada çok fazla çimen var. Onun için çimen olduğu zaman da çok rahat kakasını da yapabiliyor. Onun için burada iyiyiz. Bakalım geri dönünce ne olacak, ihtiyacımız var mı yok bilmiyorum ama dolabın son hali güzel oldu. Kapatabiliyoruz rahatlıkla. İçimiz ferahladı. Yani benim ferahladı en azından, onu bilemeyeceğim ama. Şu da aslında bu arada şöyle göstereyim. Köpekleri rahatlatan bir puf diyorlar. Kedi köpekleri böyle içine gömülüyor, tüylü peluş böyle bir şey olduğu için. Mika'ya aldık ama kesinlikle üstüne çıkamıyor, çıkmıyor. Onun için <laughs> burada yatağın yanında böyle telefonlarımız falan onun üzerinde duruyor akşamları şarjdayken. Yarın işbaşı, başka bir şey yok. Böyle bir gün de bizim günlerimiz evdeyken böyle geçiyor. Şu ana kadar hep bizi böyle dışarıda gördünüz. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz falan oldu. Bu hafta biraz daha evdeydik. Bir Mika için bir dışarı çıktık. O da zaten bizi mahvetti 2 saat yürümek. Böyle bir hafta sonu bakalım. Önümüzde bizi neler bekliyor. Saat 9 küsür ve saçım <laughs> başım bayağı dağıldı. Üstümü de değiştirdim. Makyajımı çıkarayım, üstümü değiştireyim. Hani en azından hani sonra tam böyle uykuya dalacakken bu işleri yapmak daha da yorucu oluyor. Başka diyecek bir şeyim yok. Bu hafta da böyle bir haftaydı. Evdeydik. Dinlendik. Pek bir şey yapmadık. Ama umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
I keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.